Selamünaleyküm arkadaşlar. Çalışan ustanın yanına gidelim şöyle. Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, çekiyorum ben yine.
Çekiyor musun?
Ya sen çalış, ben çekiyorum.
Ne alaka?
Bir haftadır ben çalışıyorum, biraz da sen çalış.
Tamam hadi bakalım öyle olsun.
Arkadaşlar hava filtresini görüyor musunuz? Çiçek gibi 10.000 kilometre yol yapmış. Ne güzel değil mi? Tertemiz.
Küçücük motor.
Madalyonun öbür yüzü. Ta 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 ta. Ya bu Honda'ları anlamış değilim. Bu Honda'ları çok seviyorsunuz. EDC ben çok iyi anlamam Honda'lardan. Yani Japon arabasından çok fazla anlamam. Ama Abdullah Ustam bu konularda iyi, kendisi bir Japon kullanıcısı. Japon'u sevmem sevmem deyip gidip Japon alanlardan biri kendisi. Motorlar nazik, bakmanız lazım, soğutmanız gerekiyor. Bir de benim anlamadığım, bu akü bu motoru nasıl çalıştırıyor ya? Şu kutup başına bakar mısın? Hani ben Honda ne vereyim?
Tamam, gayet güzel ya.
Gayet güzel mi?
Ha.
Küçücük akül abi.
Çiçek gibi ne?
Bunu bizim 1.6 dizeli çalıştırır mı bu akü?
Ona bak, bu motor 8 bujili.
Diyorsun.
8 buji 8.
Buna bir buji bakımı yapsak batarız o zaman. Abi 8 buji 8 bobin ne demek ya?
Evet.
Hangi bobini kestiğini nasıl anlayacaksın?
Cihazda söylüyor da.
Cihaz olmasaydı ne yapacaktın?
Cihaz olmasaydı o da ustalık işi ya. Bakacaktık yani.
Arkadaşlar boş geçmeyelim dedik. Bugün de bir tane Honda'mız var. İşte amasörler, mamasörler, yağ bakımı vesaire bunlar olacak. Ben de en azından Honda ile alakalı kendi görüşlerimi sizinle paylaşayım dedim. Bir tane de bizde Honda var. Motor çekeceğiz onun zevkine. Temiz bir araba. Kaç binde bu araba? Ha? 118 binde. Kardeşlerimiz genelde böyle Honda Jazz, Toyota Yaris vesaire böyle hatchback arabaları severler, toplarlar, getirirler abi bunu yapalım diye. Aslında kendileri Opel'cidir. Opel grubuna da buradan selam olsun. Biz bedava reklam yapıyoruz. Hangi grupta o? He, Kazım mı? <laughs> Opel grubuna da buradan selam olsun arkadaşlar. Bütün Opel'cilere selam olsun. Honda videosu çekip Opel'cilere selam veren usta diye namımı yayabilirsiniz. Honda'lar güzel. Yani Japon arabaları güzel. Yol tutuşu, freni vesairesi Opel kullanıcısı olarak arkadaşı bize söyledi. Bu pek fazla freni iyi değilmiş. Durmuyor araba. Gidiyor ama durmuyor. Japonlara bu konuda sesleniyor. Biz de onun aracılığıyla seslenelim. Frenleri pek iyi değilmiş. Karaları bağlamışsın yine.
Evet, senin görüşlerini alayım. Yani bir Honda, şuradaki sarı civcivi de çekeceğim.
Hı, çekelim onu ya, yeni aldık.
<laughs> Hayırlı olsun. Ne diyorsun bu Honda'lara? Sen ne düşünüyorsun Honda hakkında?
Güzel, motorları çok güzel. Ama işte böyle çok da böyle sıkıştırmayacağım.
He. Nazik mi kullanacaksın?
Nazik. Yeri geldi mi yapıştıracaksın yani.
Niye sen?
Çok da öyle şey bir motor değil. Güzel de bir motor.
Yapıştırdın mı?
Tabii canım, yapıştıracak.
Freni kötü diyorlar abi. Ne diyorsun ya?
Frenleri biraz şey ya. Zayıf.
Valla.
4 disk olmasına rağmen. Bak ben Volkswagen'in frenlerini de pek sevmem. Ben ilk çıktığında
Volkswagen'in frenini sevmezsin, Volkswagen kullanırsın. Yani burada dobro bütün her şeyi söyle yani. Hayat Honda'da mı yoksa hayat başka arabalarda arayalım mı?
söylüyorum ya. Tabii bir VAG grubu değil kesinlikle. Önceden çok aşıktı herkes. Honda, Honda, Honda.
Yaklaşık 2 haftadır Honda kullanıyorsun da o yüzden hani detaylı bir şekilde bir VAG grubunu daha fazla kullanıyorsun.
Aynen. Ama VAG grubu bence daha güzel.
Aralarını kıyaslasana.
Niye? Konfor açısından daha güzel.
Hı.
Benim fren grubunda en sevdiğim şey ne biliyor musun?
Hı.
Megane 2'nin frenleri. Bir acayip abi o ya. <laughs> Godumun
Arka kaliperler kitlememişse ama.
Yok, 4 disk onlar.
Hayır, arka kaliperler fren merkezleri kitlememişse kodumu duruyor.
He.
Ama sol kitlemiş ya da sağ kitlemişse kodumu dönüyor araba.
Ama şöyle söyleyeyim bak, hepsini sağlamına bildim. Abi Megane 2'de ayrı bir fren vardı ya.
Bütün herkes mekanik arıyormuş daha bu videodan sonra.
<laughs> Abi frenleri çok güzeldi ya. Yalan konuşmayayım.
Hayat Honda'da diyebiliyor musun? Honda alınabilir mi sence yani?
Honda alınır abi, güzel araba.
Hı?
Güzel araba.
Megane 2?
Ama
Aslında bence bütün arabalar güzel.
freni abi, yoksa gerisi.
Ya gerisi tırt mı?
<laughs> Ya motor hangi motor ama?
Niye motor az yakıyor? 1.5 DC'yi abi.
DC yazacak da ya kaportası olarak anlamda çok çabuk çürü şey yapan bir motor. Megane 2.
Plastik kullanılan bir motor.
Çok plastik.
Ama şimdi boyasız duran bir yere de su değerse çürür de abi.
Ya öyle ama ne bileyim yani ben bir tabi Volkswagen'de hor kullananlar da var da yani şöyle temiz kullanmış bir Volkswagen 15 yaşındaki bir araba, çok sağlıklı düzgün duran arabalar var ya.
Hı. Ben sanki bir tane alacağım öyle. Videosunu çekerim. <laughs>
Bir çek ya. Güzel mesela bak.
Ya dışarıdan kötü duruyor ya.
O mesela şimdi aynı yaştaki bir Megane 2 koy bakayım yanına. Nerede var öyle bir şey?
Yani yok canım. Yok yok.
Yok.
Getireyim de bir gör. <laughs>
He. O yüzden şey yapmaya gerek yok yani.
Hayat Honda'da diyoruz mu?
Onda da güzel.
Hı?
Böyle bir sesi mesi güzel arabanın.
Oo, ta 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 ta.
Aa, da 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 bir enjektör kesiyor. <laughs>
<laughs> Bir katafa bindiriyorsun ya.
Anladın zaten yolda rahat bırakmıyorlar ki.
Niye?
Bütün herkes korna çalıyor. Hadi bas, hadi bas, hadi bas. Ulan bağlatacaksınız beni bak. <laughs> Yok zaten egzoz egzoz yok arabada, öyle bir şey yok.
<laughs> Şikayetçiyim. Şikayetçiyim biliyorum. Bir de bizi tanıyanlar da yok. Daha arabayı da çekmedik.
Yani hiçbir şeyini çekmedik.
Bir de takipçilerimiz yolda denk gelse abo
Patara kütere ortalık karışacak.
diyoruz.
Evet.
Arkadaşlar biz bu Honda'yı topluyoruz.
Aynen.
Toplayıp satacak Abdullah Usta. Ya binerken satacak.
Normal topladık, hiçbir şey yok.
Caz.
Zaten motor D16 V1 motor. Sibop ayarlı. Güzel bir motor.
Hani kullanacağım bir araba olsa kesinlikle bunun 1.7 egzantriğine atar. Biraz şey yapardım yani.
Peki Honda çok yakıyor mu? Bak kimileri çok yakıyor diyorlar.
Yok bak ben dizel arabayla gazda LPG'de ama benzinde yakıyor araba.
Ama gazda mı benzinde mi onu da söyle.
Ama bak LPG var. Yani LPG'de 50 liraya ben nereye gidip geliyorum.
Şundan bahsediyoruz arkadaşlar, ha, onu da göstereyim.
Ha.
Tek kapı.
1.6 Civic Sport diye geçiyor bunlar. D16 V1 motor.
Hı hı.
Güzel hani araba hafif zaten. 1 kilo, 1000 ton. Yani frenleri yağışlı havalarda araba durmuyor. Sürekli sarıyor zaten. Gitmiyor da durmuyor da. Yağmurda kullanmayacağım. <laughs> Ama araba ne bileyim bir gösterişi var böyle bir herkes geçerken bir bakıyor bilmem ne cart curt.
Lastik farkı var mı ama gitmiyor durmuyor'nu altını çizelim de.
Tabii canım lastik farkı var. Yani orası amenna da araba da ne bileyim yani. Güzel.
Bir tuhaf mı?
Ya, güzel böyle bir çok böyle bir arabalara binmedik yani. Binmedim de yani. Çok. Öyle söyleyeyim.
O yüzden zaten yeni taze tecrübeni alıyorsun.
Ha, ses sistemi mes sistemi dolu çakılı bir araba. Bambır gümbür bambır gümbür. <laughs> Kapa kapa.
<laughs> Kupa kupa mı gidiyorum diyor.
Bir kere şeyden gidiyorum. Çevrenin oradan gidiyorum. Aşağı iniyorum. Ulan dedim şunu bir 3'te bir yapıştırayım. 3'te çok güzel abi. 150'de kesiciye giriyor motor. Çok da iyi hızlanıyor. O tam gittim. Tat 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 etti. Bir baktım çevirme vardı. <laughs> Hemen kumanda style, hemen emniyet kemeri. İlahi açtım ben filan bir şey filan olursa.
Oy. Geçti geçti. <laughs> Kafana da takkiyi koysaydın.
<laughs> Takkiyi de koyacaktım ya. Yemez abi. Sarı, sap sarı araba. <laughs> Ne yaparsan yap. Çevirir anasını.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Neyse. Çevirir. Yok.
Video bayağı uzun oldu.
Aynen ya.
Kırmızı, sarı kırmızı da güzel oldu ha. Şöyle göstereyim. Onun da plakası 53. Benim memleketten gelmiş buraya. Dediğim gibi şu arkadaşlar galerici, temiz arabaları toplayıp toplayıp bana satıyorlar. Ondan sonra biz de burada temiz araba arıyoruz abi.
Aynen.
Honda'yı toplamaya devam arkadaşlar. Honda'nın bakımını yaparken yağını boşalttık ama yağı çok leş gibi çıktı. Var mı numune bilmiyorum. Çok kötü çıktı. Yani şurası falan bayağı bir leş gibiydi. Arkadaşlarımız da dediler ki o zaman dediler abi yağ filtresini değiştirmeden bir clean yapalım. Şimdi clean şöyle. Normal şartlarda motorun içerisine motor yağı temizleyici katkısı atılabilir. Ama motor yağını temizleyici katkı attıktan sonra bu yağ boşaltılır. Yerine yeni bir yağ konur. Bu yağın kalitesi çok önemli değildir. 15-20 dakikada bu yağ ile çalıştırılır ve sonra tekrar yağı boşaltılıp en son 3. kez motora gerçekten konulması gereken yağ doldurulur ve motor temizleme, clean dediğimiz olay biter. Asıl clean bu şekilde olur ama bizde ne var?
Boşaltmadan önce dolduruyoruz clean'i. Çalkalanıyor çalkalanıyor. Ondan sonra boşaltıyoruz. Diyoruz ki tamam oldu bitti. Yenisini koy kapat. Bu aslında yapılan doğru bir işlem değil. Hatalı bir işlem. Asıl clean anlattığım gibi. Abdullah Usta amasörleri geçmişsin.
He ya, toplayayım hemen de.
Ha, ben de şunu koyacağım da çalıştırıp bir alabora yapacağım.
Neye?
10.40. Yağ çok kötü çıktı. Arkadaşlar dediler ki bir clean yapalım.
Ne? Kaçayım bakalım.
Ben şimdi bunu arkadaşlar yağ dolduruyorum. Ondan sonra bir de tapayı açıp boşaltacağım. Bakalım yeni doldurduğum yağ aşağıdan nasıl çıkacak?
Bak şu taban aynısı bizim şeyde de var.
Ne o?
Şey 1.6 motorda da var. Bak gördüm. Yağ kaçırıyordu buradan.
Hı.
Yapmıştım. Vay şey.
Abi şunu tutar mısın? İşin yok da. Bakın arkadaşlar, doldurduğum yağı göstereceğim size. Bunu sadece temizleme amaçlı dolduruyorum. Cam gibi çıkıyor mu abi? Görünüyor mu?
Camı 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 cam cam.
Bakalım çalıştırıp boşaltınca ne olacak? Evet, ispiral sessiz video olmaz değil mi?
Aynen. İsa yeter oğlum, mermer kessin yani. Vay İsa abim benim. Ne mermer kesiyor adam, ne mermer kesiyor.
Hemen şöyle yağına bakalım. Murat Gil'in damından abi yağa baksana, leş gibi, dizel gibi olmuş ya.
Şu ekran gitti, ne oldu?
Görüyor musun? Ekran gitmedi ya, dokun ona.
Ha.
Görüyor musun?
Hmm.
Fena fena.
Ne yaptın ki, ben anlamadım ya. Ben öteki arabaya bakıyorum.
<laughs> Ne yaptık biliyor musun? Yağını boşalttık ya.
He.
Kullanıcı bayanmış.
Evet.
Yağ herhalde 25 bin falan gitmiş bunu. 30 bin gitmiş.
Bunun yağı hiç değişmeyecek diye biliyormuş hanımefendi.
He.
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 Yağ ömürlük diye biliyormuş hanımefendi.
Olsun abi, amcamdan bir farkı yok demek ki. <laughs> 40 bin kilometre sürüyor bizimki de.
Aynen 30 bin lira 30 bin lira.
İşte o yüzden biz de boşalttık, baktık leş gibi. O yüzden dedik ki bu yani bu kötü, bu olmaz böyle.
Olmaz abi, bayanlar sevmez pis yani.
Clean de koymadık, o yüzden dedik ki sadece yağ ile alabora yapalım ama clean de anlatalım bir yandan hani bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi motoru çalıştıralım. Bismillah. Abi marşa basalım mı abi?
Marşa basıyoruz mu?
Bas abi bas.
Bas bakalım. Şeyde sen götür de.
Bas. Bu ne güzel çalıştı öyle ya. Arkadaşlar bu 15-20 dakika çalışacak böyle. Ya bir kendine bir güzel şey yapsın.
Bak bu arabaların, Honda'nın sesi de hiçbir arabada yok yani. Çok sessiz güzel motor.
Çalıştığını hissetmiyorsun.
Aynen. Severim. Sessizlik kalitedir. Severim.
Diyorsun.
Öyle.
Koltuk ayarı?
Koltuk ayarı yok.
Koltuk derinlik ayarı kaliteyi belli etmiyor musun?
He?
Yere ne kadar alçaksan öyle de bir laf kullanmıştın sen.
Abi ne kadar alçaksan o kadar sıkı tutunursun.
Değilsin.
Aynen.
Arkadaşlar çalışsın, 20 dakika sonra görüşürüz. Yaklaşık 20 dakikadır çalışan aracımızın içerisine doldurmuş olduğumuz yeni 0 kilometre yağımızın, 10.40 yağımızın bakalım rengi ne alemde, merak ettim ben de ya. Siz de merak ediyor musunuz? Hemen şöyle. Abdullah Usta, sen de merak ediyor musun?
Ne? Yahu mu?
Motor. Ha. Oo.
Kara çıkar. Kapkara.
Vallahi karı çıktı. Dur dur. Az telefonu aldı, ışık yaksana bana ya lütfen. Benim bunu göstermem lazım.
He.
Adam akıllı bu cebimde.
Ya bir ışık yaksana dostum ya. Şuradan
Abi gel gel, kendin de görmen lazım. Bak şimdi. Bu motor yağını yeni doldurduk arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Nasıl? Rengi nasıl? Bu araba benzinli ha. Onu da hatırlatalım arkadaşlar. Ablacığım sen hakka 50 bindir mi değiştirmedin bu yağı? Ne yaptın ya? Yok arkadaş. 25 dakikada bunun bu hale gelmesi, yazın tamirci arkadaşlarım. Sizler de yazın, sizce normal mi? Gerçekten kötü. İyi ki de yapmışız yani. En azından bir nebze olsun temizledik. Şimdi motor yağını, yağ filtresini değiştirip motor yağını koyuyoruz. Allah'ın izniyle bitiyor. Alt takımda da gördüğünüz üzere tablo yerinde yok. Onlar da yapılacak arkadaşlar. Ben bunu süzmeye bırakayım. En azından biraz içindeki pislik süzülsün. Rahat rahat çıksın arkadaşlar. Yağını doldururken görüşürüz. Arkadaşlar Honda'mızın yağı, suyu, tuzu vesaire hep değişti. Antifrizi değişti. İki alt tablo değişti. Amortisör üst takozlar vesairesi değişti. Şimdi Honda'ya göndereceğiz. Burada şöyle bir şey var. Bu araba bayandan alınmış. Bayandan alınması önemli değil. Araçla alakası bilgisi olmayan abilerimizin mutlaka motor yağını ne zaman değiştirdiğini kendilerine kesinlikle sorun. Tahminimiz 3 aşağı 5 yukarı bu motor yağının rahat böyle bir 15.000 20.000 civarını yaptığını tahmin ediyorum ben. Ama tabii ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır orası bilinemez ama motor yağını siz de görmüş oldunuz. Biz en azından yenisini koyup yani bir clean yaptık ve clean'de de yeni koyduğumuz motor yağını Benzinli bir motorda bu şekilde renk değiştirmesi normal değil arkadaşlar. Bu yüzden siz de böyle bir araç alırsanız eğer mutlaka bizim yaptığımız işlemi bir yapın. Yani en azından bir yağ değiştirip rengine bir bakıp, dizel arabalarda bu pek fark etmez ama benzinli arabalarda mutlaka bunu bu yapın. Yani alın, doldurun yağını, bir 1000 kilometre, 2000 kilometre sonra tekrar boşaltın, tekrar yeni bir yağ koyun. En azından içindeki kurumu, pisliği atmış olursunuz. Motorunuzun ömrünü uzatmış olursunuz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben aşağıdan o kadar emin değilim yani böyle siyah siyah akacağına ama siyah aktı. Ben şaşırdım şahsen. Şu an içindeki de yüksek ihtimalle siyahtır. Ama en azından bir 5000-6000 kilometre kullandıktan sonra bir clean daha yapılabilip tekrar bir clean daha yapılıp motor daha temiz bir hale getirilebilir arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz de bir like atmayı unutmayın. Umarım keyifli, huzurlu, bol bereketli bir Ramazan geçiriyorsunuzdur. Allah'a emanet olun.